Bugün Erdoğan daha az evvel, şöyle bir saat önce falan yeni bir cümle kurmuş. Diyor ki, bu ülkenin en garip insanının da karnı tok, üstünün pek, gönlünün huzurlu olduğunu görmeden bize rahat uyku uyumak haramdır diyor. Uykusuz geceler bekliyor. Bir de <laughs> daha geçen 2-3 gün önce ne diyordu? Ya aç mı var memlekette diyordu yani. Şimdi hangisi doğru? Hangisi doğru? Şimdi bu ülkede aç yok diyordu. Şimdi diyor ki tek bir aç kalan kişi olursa diyor o karnı doyana kadar bize uyku yok diyor. Ben buradan sesleniyorum. Sayın Erdoğan, bu sözlerinizde samimiyseniz bundan sonra size 5 dakikalık uyku bile yok. Öyle görünüyor. Haberiniz olsun. Ama hiç merak etmeyin. İlk seçimde sandıkla biz geleceğiz ya. İşte o günden itibaren siz artık çok rahat uyuyabilirsiniz. Biz evvelallah yine bu ülkeyi düzlüğe çıkaracağız evvelallah. Çünkü nasıl zamanında mutlak yoksulluğu sıfırladıysak biz yine sıfırlayacağız inşallah. Nasıl zamanında bu ülkeyi 3500 dolarlık milli gelirden alıp da 12.500 dolara çıkarttıysak bunu yine yapacağız inşallah. Daha da iyisini yapacağız. Dün akşam işte ne oldu? Elektriğe, doğalgaza yeniden zam arkasına zam. Geçen senenin ilk yarısında sanayide kullanılan elektriğin fiyatı 65 kuruştu. Dün gece yapılan zamla beraber 288 kuruşa çıktı. Öyle %50, %100, %150 falan diyemiyorsunuz. 4,5'a katlamış durumda bir yılda sanayicimizin kullandığı elektriğin fiyatı. Doğalgaz, geçen senenin ilk yarısında doğalgaz fiyatı, sanayicinin kullandığı doğalgazın fiyatı 1 lira 82 kuruş. Dün geceki zamlarla beraber 10 lira 40 kuruş. Tam 5,5 kat. 5,5 kat. Gerçekten inanılır gibi değil. Ülkeyi nasıl batırdıklarını, nasıl perişan ettiklerini herhalde şu rakamlar çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. Ve bu artışın en az yarısı kur artışından kaynaklanıyor. Yani kur artmasaydı bu fiyatlar bugünkünün yarısı hatta daha altında olacaktı. Bunlar asgari ücret zammını, memur maaş zammını, emekli maaş zammını, sosyal desteklerin zammını resmi enflasyon kadar yapıyorlar. Ama gerçek enflasyonun ne olduğunu biraz önce söylediğim rakamlar gayet iyi gösteriyor.
Ne yapıyorlar? Kaşıkla maaş artışı yapıyorlar. Zamlarla, kepçeyle verdikleri artıştan çok daha fazlasını bu milletin cebinden alıyorlar. Yaptıkları bu. Kalkmış bir de ne diyor? Fahiş fiyatlarla mücadele edeceğiz diyor. Ya fiyatları fahiş bir şekilde artıran sensin ya. Elektrikte doğalgazın fiyatını belirleyen direkt Cumhurbaşkanı'nın kendisi dün geceki zamlarla beraber elektrik artmış 4,5 katına, doğalgaz fiyatı artmış tam 5,5 katına. Ve bunun da içindeki asıl ana maliyeti etkileyen faktör kur olduğu için ve kuru da patlatan yine Cumhurbaşkanı'nın kendisi olduğu için bu zamların en az yarısının sebebi Erdoğan'ın kendisidir. En az yarısı. Hesap ortada. Hesap çok basit arkadaşlar. Doğalgaz, petrol, elektrik bunların maliyetinin çoğu yurt dışı kaynaklı değil mi? Çoğu döviz değil mi? Döviz de iki katına çıktı işte geçen Eylül'den bu yana. Eğer dolar iki katına çıkmasaydı bugün sanayicinin elektriği 288 kuruş değil 140 kuruşun altında olacaktı. Hesap çok basit. Dolar iki katına çıkmasaydı bugün sanayicinin doğalgazı 10 lira 40 kuruş olmayacaktı. 10 lira 40 kuruş yerine 5 liranın altında bir fiyat olacaktı. Biz bir yandan kendimiz Deva Partisi olarak seçimlere doğru emin adımlarla yürürken bir yandan da partiler arası diyalog ve işbirliği süreçlerine de katkı vermeye devam edeceğiz. Bu haftaya da olumlu bir başlangıç yaptık. Altı partinin genel başkanları olarak milletimizin beklentileri ve ülkemizin ihtiyaçları doğrultusunda işbirliği yaptığımız alanları genişletme kararı aldık. İktidarın kutuplaştırma, ayrıştırma, ötekileştirme çabalarının tam aksine ülkemiz için diyaloğun, işbirliğinin, uzlaşının ve mutabakatın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha ortaya koyduk. Demokrasi tarihimize geçecek adımlar attık, atmaya devam ediyoruz. Bu bağlamda beraberce benimsediğimiz ilke ve hedefleri de ortaya koyduk, teyit ettik. İnşallah hep beraber Türkiye'yi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçireceğiz. Ülkemizde özgürlükçü bir kamu düzenini tesis edeceğiz. Her türlü ayrımcılığa son vereceğiz. Taahhütümüz nettir. Bu ülkede düşünce özgürlüğü, ifade özgürlüğü ve basın özgürlüğü tam olarak gerçekleşecektir. Din ve vicdan özgürlüğü garanti altında olacaktır. Öte yandan rövanşizme de asla müsaade etmeyeceğiz. Hukuk ve ahlak dışı yollarla çıkar elde edenleri ise bağımsız ve tarafsız yargının karşısına çıkaracağız.
Sosyal devlet ilkesine sahip çıkacağız. Gelir adaletini sağlayacağız. Üretim ve istihdam odaklı bir ekonomi politikası uygulayacağız. Siyasi etik yasasını mutlaka çıkaracağız. Dış politikayı etkin ve itibarlı bir şekilde yürüteceğiz. Türkiye'nin Avrupa Birliği perspektifine odaklanacağız. Dış politikanın ve dış ilişkilerin iç siyasetin günlük malzemesi yapılmasına da müsaade etmeyeceğiz.